Merhaba, iyi pazarlar. Bugün nöro dönüşüm nedir? Ben tam olarak ne yapıyorum? Ondan bahsedeceğim. Çünkü bana işte pilates mi yapıyorsunuz, yoga mı yapıyorsunuz, siz ne iş yapıyorsunuz gibi birçok soru geliyor. Tabii saçın kırmızı iken iyiydi, sarı iken şöyle oldu, şimdi daha iyi, şimdi şöyle. Hepsiyle ilgili konuşmak istiyorum. Hepsini netleştirmek istiyorum. Hepsini anlatmak istiyorum. Evet, ben pilates, yoga, fly yoga, fitness e, antrenörlüğü, aynı zamanda yaşam koçu, doğum koçu, nefes terapisi, e, kuantum alan koçluğu ve son olarak da kendime hipnoz eklemiş durumdayım. Buradan çıkardığım bir sonuç var. Totalde bunları yaparken çıkardığım bir sonuç var. Aynı zamanda insanların sağlıklı beslenmeleri, tabii gıda ile aralarındaki ilişki, zihinlerindeki kod, hangi duyguları yüklüyorlar, hangi duygulanımlarıyla beslenmeye çalışıyorlar veya hangi duygulanımlarla işte bu yaştayım diyor veya hangi duyguyla, nereden alıp kendine yapıştırdığı, hangi kayıtla artık menopoza girdim, benden her şey bitti, çöktüm, göçtüm falan bunları diyor. Veya tekrarlayan sakatlıklar insanların fiziksel defolarından kaynaklanmıyor. Çalışmalarımla bunları gördüm. İnsanların düşünceleri neyse o bilinçaltı çok büyük bir alan. Oradaki artı eksi kodlar neyse biz fiziksel bedenimizde veya organsal olarak bir takım sorunlar yaşıyoruz. Bir takım olaylar yaşıyoruz. Ve bu duygulanımlarımızı tetikleyen şey de aslında düşüncelerimiz, ama düşüncelerimiz derken üst zihindeki düşüncelerden bahsetmiyorum. O düşünceleri sağlayan bilinçaltımızdaki kayıtlar ve kodlar. Aslında onlar tarafından yönetiliyoruz. Bu kadar senedir çalışmalarımda gördüm ki fiziksel problemler kişilerin hayat akışıyla, düşünceleriyle, yargılarıyla, yaşam koçluğunda çok güzel, güçlü sorular sormayı öğreniyorsunuz. O güçlü sorularla direkt hedefe ulaşmak müthiş keyif verici bir şey. O zaman görüyorsunuz ki olay sadece fiziksel değil veya kişi fiziksel bedenine güvenmiyor olabilir. Böyle bir kayıt olabilir. Düşünün ki siz bedeninize güvenmiyorsunuz. Herhangi bir aksaklık var bir tarafınızda. Ay diyorsun, yok ben bunu yapamam çünkü kendime güvenmiyorum. İşte her şey böyle ilerliyor. İlla fiziksel bedene değil. Kendinize güvenmiyorsunuz. Ya da birisi için diyorsunuz ki o bana e, terbiyesizlik etti. Bunu kendinize alabiliyorsunuz. Oysa ki kimse size terbiyesizlik edemez. O terbiyesiz bir kişidir. Kendi kendine yaptığı bir terbiyesizliktir. Eğer onu içselleştiriyorsanız, bana yapıldı diye düşünüyorsanız, maalesef sorun sizde, karşı tarafta değil. Ya da değersizlik duygunuz varsa kimse sizi değerli kılamayacak. Veya hep üstüne basa basa söylediğim evet hayır dengeniz yoksa illaki bir takım dengesizlikler yaşayacaksınız. Bütün dünya bu denge, kainat, evren denge üzerine kurulu. Bir şeyin çokluğu ya da azlığı, kan değerleriniz, hormonlarınız, her şeyin bir dengede olması gerekiyor. Biz bu dengenin dışına çıktığımız zaman problem yaşıyoruz. Benim anladığım şey tümüyle bu. Evet, pilates yapıyoruz, vücudumuzu güçlendiriyoruz, e, dinamizm katıyoruz. Peki neden işte yoga, neden fly yoga, neden işte fitness? Çünkü kişinin o anki durumuna göre, duygulanımına göre, iniş çıkışlarına göre, ihtiyacına göre bunların hepsi uygulanabilir veya bunların hiçbiri uygulanmayıp o gün o kişinin durumuna göre bir anksiyete bozukluğu varsa tabii ki psikiyatrist değilsiniz. O kişi psikiyatriste gidiyor olabilir, tedavi görüyor olabilir ama diyebilir ki ben nefessel bir tıkanıklık yaşıyorum. O gün soracağınız doğru sorularla, aldığınız cevaplarla, koçluk eğitiminden aldığım e, bu e, çok önemli bilgilerle üstüne uygulayabildiğim nefes çalışması, e, eğer bunlar çok tekrarlıyorsa, aldığı tedavinin yanında kendiyle ilgili o bedenine güvensizliği ya da e, ortopedik anlamda sıkıntısı var diyelim ki, ciddi anlamda sıkıntısı olan insanlar oluyor ve burada bir kaygılanmalar yaşıyorlar. Bu kaygılanmanın adı e, ekonomik diye geçiyor ama aslında sadece o anda ekonomik bilmem ne sorun oldu diye kaygılanmıyor kişi. Aslında fizik bedeniyle alakalı bir durumda var diyelim ki. Veya parayla olan ilişkisinde geçmişten gelen bir takım kodlar var.
Bunları ne yapabiliyorsunuz? Hem nefes hem hipnoz, hepsini bir arada uygulayıp, hipnoz çok kısa bir yol. Tek tek cımbızla tutup çekmek yerine kişinin spesifik o problemine, e, seans söyleyemiyorum, kişiye göre değişir. Alışkanlıklarınız olabilir, korkularınız olabilir, kaygılarınız ya da yüklediğiniz bir duygu, bir şeyi bir takım bir duygu ile birleştirmiş olabilirsiniz. Ee, parayla ilgili düşünceleriniz olabilir. Mesela benim bu videolarıma ya da yorumlarıma işte millet para derdinde, geçim derdinde, sen ne diyorsun, ters amuda kalkıyorsun, onu yapıyor. Ya iyi de arkadaşım sen de bunu yazabildiğine göre demek ki rahatsın. Karnın aç değil. Karnın aç olursa yemek derdine düşerdin zaten. Oturmuş böyle hater, yani nefret kusabiliyorsan eğer bu şekilde <laughs> bu başka bir sorun. Ya da e, yerleşik bir şey, işte şu durumdayız, bu da, evet ben de bu geminin, bu dünyanın içindeyim. Ben de aynı şeyleri yaşıyorum. Sürekli söylenerek, sürekli şikayet ederek değil. Çocukları düşünün diyorum hep. Çocuk evin büyüklüğüne bakmaz, soğuk ve sıcaklığına bakmaz. Onu küçücük bir kulübeye, bak buraya geldik deyin, gayet böyle dökülen, ya isterse köpek kulübesi olsun. Çocuk onun içine girdiği zaman aa çadır gibi hisseder, değişik bir yere geldim der, orayı karıştırır, heyecanlanır, güler. Yani mutlu olmamız için bizim e, o standart kodlar var ya yapışmış. Şu, şu, şu olursa güvendesin. Şu, şu, şu olursa e, mutlusun. E, tabii ki barınma ihtiyacımızı karşılayabiliyor olmamız lazım. Tabii ki karnımızı doyurabiliyor olmamız lazım. Tabii ki içinde bulunduğumuz süreç zorlu bir süreç. Tabii ki dünya e, çok uzun süredir olmayan, çok çok uzun süredir yaşanmayan bir döngüye girdi. Belli kıtlıklar, savaşlar, ne olacağının bilinmemesi. Evet, bütün bunları anlıyorum, anlıyorum değil. Ben de yaşıyorum bütün bunları. Bütün bunları yaşarken kendini neden unutuyorsun? Kendinden neden vazgeçiyorsun? Zaten şartlar zor. Ne yapacaksın? Oturup haberlerin başına kım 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 sadece haberleri dinleyip sen yokmuşsun gibi bir bez parçası, kenarda duran bir bez parçasıymışsın gibi mi davranacaksın? Yoksa zorlu süreçte kendini güçlendirip hem fizik bedenini hem zihinsel hem duygusal O zihinsel dediğim şey bilinç altındaki kodlarla beraber düşünce yapının değişmesi, dolayısıyla duygulanımlarının değişmesi. Bütün bunlarla daha güçlü olman gerekiyorken e, siz neden bahsediyorsunuz da öyle de böyle de, yani on altı on yedi yaşında ya da adam gelecek deliler gibi çalışıyor, stres altında tepesi taklak bir şey yapmak istiyor, adrenalin yaşamak istiyor, gidip bungee jumping yapamıyor veya yapmak da istemiyor, o tehlikeli geliyor. Neden bu seni rahatsız ediyor? Düşünsene. Birileri bakıyor ve bundan rahatsız oluyor. Ya da parayla ilgili işte para adamı bozar. Ondan sonra benim niye param olmuyor? Sen parayla ilgili hiç güzel düşüncelere sahip değilsin. Bu dünyada bir gereklilikse, her şey bir gereklilikse onlara karşı çıkmak neden? Hiç kendimize dönmüyoruz. Kendi içimize bir yolculuk yapmıyoruz. Evet, benim tam olarak yaptırdığım şey sizin bilinçaltınızda hiç düşünmediğiniz, üst zihinde, ön beyinde, hiç o anda aklınıza gelmeyen ama tümüyle onunla, o kayıtlarla, o sizin yazılımınız hareket ettiğiniz ve dolayısıyla bu şekilde düşündüğünüz ve dolayısıyla bu duyguları hissettiğiniz ve dolayısıyla bu şekilde hareket ettiğiniz sistemi tümüyle bütüncül olarak ele alıyorum. İşte nöro dönüşüm buna diyoruz. Yoksa sadece pilates mi yapıyorsun? Yok, pilates yapmıyorum. Yaşam koçluğu da yapıyorum. Sadece e, bir takım bağımlılığını bırakmak isteyen insanlara e, birkaç seans hipnoz terapisi uygulayıp hadi bay bay hoşça kal da diyoruz. Birçok şey yapıyorum ihtiyacınız doğrultusunda. Ama fiziksel olarak e, bu bir disiplin. Sizin farklı bir mesleğiniz var ve e, çalışmak durumundasınız. Online, online fiziksel çalışabiliyorsunuz da veya öğrenip kendiniz de devam edebilirsiniz. Tabii fiziksel işler yap bırak yap bırak yapılmaması gerekiyor. Kendine güvenmek için oturup kendime güveniyorum, kendime güveniyorum, kendime güveniyorum değil veya e, bir takım öğretilerdeki gibi işte çok yoğun, yoğunlaşman lazım, istemen lazım. Onun bunu istememesine engel olan yeterince güçlü bir istek duyamamasına, mesela işte çok iste, çok yoğunlaş, hayal et, odaklan, mucizeler senin olsun. Peki o kişi neden odaklanamıyor?
Neden? Neden korkuyor odak? Ya da korkmanın ötesinde hangi kayıtlar var? Bir kere o kayıtları kaldırmamız gerekiyor. Evet, neye odaklanırsak pozitif veya negatif onu büyütürüz. Biz neye inanıyorsak, biz kendimizi nerede görüyorsak, hangi değeri biçiyorsak biz oyuz. Nasıl bilinçaltımızdaki kodlarla bir yazılımsa biz de düşüncelerimiz, ilgi alanlarımız, odağımız sürekli beynimizdeki o kaygı, endişe, korkma, bir konu üzerindeki fikrimizle yaşama dair konular üzerinde ya da ilişkilerimizdeki fikirlerimiz neyse, kendimizi nereye koyuyorsak işte o hayatı yazıyoruz ve o hayatı yaşıyoruz. Orada da düşüncelerimiz ve duygularımız yazılımımız ve biz tam tamına o hayatı yaşıyoruz. Sonra da diyoruz ki heh, aklıma gelen başıma gelir. Evet, aklına gelen başına gelir. Ama aklına neleri getirebilirsin? Bazen bu söylemekle olmuyor. Evet, çalışmak gerekiyor sistematik olarak ama insanlar hayatın içinde belli bir dinamizmde belli şeyleri yerine getirmeye çalışırken maalesef bunu kaçırabiliyor ve hipnoz bu konuda tam tamına on ikiden, yani kendine güvenmek olsun, e, o isteğini gerçekleştirmek olsun, o konuda cesaret duyabilmek olsun, bütün bunlar adına tam on ikiden. Peki diğer taraftan ne yapıyoruz? Evet, çalışmalarımızla fiziksel olarak, sadece fiziksel değil, derinleşerek duygularımıza, çünkü daha önce de söylemiştim, kaslarımız hafızalıdır, anıları biriktirir. Dolayısıyla fiziksel olarak çalışmalarda da zihnimizi hallettik, koyduk bir kenara. Onunla ilgili çalışıyoruz değil mi? Yaptık çalışmamızı. Daha sonra fiziksel olarak o korku, kaygı ya da oradaki her neyse tam tamına o noktayı tespit edip o nokta üzerine çalıştığım zaman kişi kendi potansiyeline ulaşabiliyor. Veya o korku, kaygı, mutsuzluk, değersizlik tümüyle hem zihinden hem fizik bedeninden, kaslarındaki anılardan kurtulmuş oluyor. Oradaki kayıtlardan da kurtulmuş oluyor. Artı sağlıklı oluyor. Hayata karşı bazen direncinizin olması gerekir. Mesela yoga muhteşem bir şey değil mi?
E, direnç göstermeniz gerekir ama bazen de izin verip bırakıp daha derinleşmeniz gerekir. Direnç değil, orada izin veriyor olmanız lazım. Ama bazen de bir rüzgar eser ve sizin orada sağlam, rahat bir biçimde duruyor olmanız lazım. Eğer gerilirseniz, kaskatı olursanız kırılırsınız. Halbuki orada çok rahat bir biçimde durursanız sonuçlar tümüyle başka olacak. Onun için e, lütfen e, tam olarak anlaşılması zor, nöro dönüşüm diye ondan söyledim. E, bu çok kıymetli ve çok önemli bir şey. Hayatınızda gerçek bir mutluluk istiyorsanız bedeninizi ayrı, zihninizi ayrı, bilinçaltınızı hepten ayrı bir yere koymayın. Hepsi bir bütün. Duyu organlarımız sayesinde biz hep daha dışarıya, sıcak soğuk, sert yumuşak bir şeyleri hissetmeye çalışıyoruz. Gözlerimizle karşıya baktığımız için e, başkalarını görüyoruz, eleştiriyoruz, yargılıyoruz. Kendimize dönsek kendimizdeki bir takım e, şeyleri gerçekten fark etsek zaten başkalarını da o kadar yargılamayacağız. Bunun çok normal olduğunu ve bunun herkesin kendi hayat yolculuğu olduğunu anlayacağız. Ve buna saygı duyacağız. Bu dünyada olan her şey ve herkes olması gerektiği için var. Kusura bakmayın, kimse kimse için değil. Çocuğunuz dahi olsa sizin için değil. O da olması gerektiği için var. O zaman farklı bir saygı çerçevesinde bakacaksınız. Kendinizi ve başkalarını ve olanı daha farklı algılıyorsunuz. İşte tam da bu noktada nöro dönüşüm harika sonuçlar veriyor. Ee, evet, biraz fazla tekniğin bir araya gelip sonra o tekniklerden e, benim ortaya çıkardığım bir sentez, bir sistematikle uyguladığım teknik. Tam olarak bu. Umarım açıklayabilmişimdir ee, ve umarım e, sizler için de faydası olur. Siz de faydalanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yargılamayın. Kendinizi de yargılamayın. Başkalarını da yargılamayın. Ee, değişim, dönüşüm yaşamak için buraya geldik. Ben böyleyim deyip oturmayın. Ee, fikirleriniz, düşünceleriniz, duygularınız değiştiğinde göreceksiniz ki tüm hayatınız değişiyor. Rahatsız olduğunuz, değiştirmek istediğiniz bir şeyler varsa buradan başlayabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, iyi hafta sonları.